TırcıLoun'dan herkese selamünaleyküm dostlarım. Tehlikeli, bol virajlı, bir o kadar da kalabalık maden yolculuğuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün madene mazot taşıyoruz. Madendeki işçilerin mazotu bitmiş. Altımızda mavi bir Scania var. Şu an onu görüyorsunuz. Çok dehşet bir Scania. Çakarlarımız falan mükemmel. Şimdi yolu fazla işgal etmeden el frenini sal. Hadi bakalım, saldık imdatımızı, yola çıktık. Şimdi madenin orada girişinde görüşürüz. Oraya hemen bir iki dakika fıtı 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 gidelim bakalım. Madenin girişine de geldik. Şöyle şu mikrofonu biraz daha ağzımıza yaklaştırak. Yavaş ol. Hadi bakalım. Arkamızdaki yük virajlarda tırı çok deviriyor. Virajlarda biraz yavaş olmamız lazım. Server kalabalık. 1000 kişi vardı ama 1000 kişinin hepsi galiba madende değil. Oynuyorum ya, bugünden beri oynuyorum. Buralarda bir iki tur attım. Ondan sonra OBS'in şeylerini düzeltmeye falan çalıştım. Baktım olmuyor. Farklı yöntemler denemeye başladım. Baktım bu yöntem olur. Kusura bakma kardeş, biraz droplanıyoruz. Önümüz kalabalık yine. Biraz trafik var gibi. Şuralarda yavaş ol abicim. Bak bak nasıl FPS düştü hemen. Dur. Hızlanınca FPS'imiz 9'lara falan düşüyor. Oo, şunlara yol verelim. Gelin abicim gelin. Gel gel, yol verdik. Tamam. Allah, bir ufak ses kayması varsa kusura bakmayın. Aleykümselam. Helal edin. Uğraşıyorum bakalım ama en yakın zamanda geldik kardeş. O da bize yol verdi. Şuraya şöyle şimdi bir yavaş yavaş bir dönelim vurmadan. Challenge yapmayı düşünüyorum bir videoda. Hasar almadan madene inme ya da madenden çıkmayı hedefleyeceğiz. Bir video ile gelebilir. Çünkü hiç hasar <laughs> almadan gidemedim. Ya bana çarptılar ya ben frenim tutmadı çarptım ya kayalara çarptım. Bak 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 bak. Acelem var sanki. Heh, bir girseniz de şimdi bir gülsem size de. Dorse gördüğünüz gibi hasar aldı ama siz görmediniz, kameram orada. Abi nasıl droplanıyor? Eyvah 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 eyvah. Oh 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 oh. Hop. Sıfır. Bak onu da sollamaya kalkacak. Niğdeli 511. Reis yavaş yavaş git. Acelen ne ya? Bunun tadı böyle yavaş yavaş çıkıyor. Sollayarak çıkmıyor ki bunun tadı ya. Bir devrilsen daha. Bir görsen ebeninkini. Kusura bakma kardeş. Droplanınca da böyle birden adam geri geliyor, vuruyor falan. Bir de videoyu geç saatte çekiyorum bugün. Çünkü sabahtan beri uğraşıyorum bunlara. Nasıl yaparız, ne ederiz falan diye. Abi birden durmayın da gözünüzü seveyim ya. <laughs> Ben galiba hasar almadan inemem madene ya da çıkamam abi. Yok da o kadarlık olmadık. O gün şey yapabilirim ama fren hassasiyetini falan sona vurabilirim. Şu an fren hassasiyeti sonda değil, biraz gerçekçi olsun diye. Bakalım daha gidiyoruz. Üstten gelen var. Duracak mısın? Durmalısın. Durdu zaten. Abi dur dur dur. Dur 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 dur. Devireceğiz tırı. Bir yandan da ikinci ekrana bakıyorum çünkü 1, 2, 3 program kullanıyorum bir video çekmek için. Sesimi ayrı programdan, kameramı ayrı programdan, oyunu da ayrı bir yerden kaydettiğim için bakıyorum ki sıkıntı var mı yok mu diye ekrandan kontrol ediyorum. O yüzden kusura bakmayın yani sürekli sol tarafa bakıyorum. O yüzden başka bir sebebi yok. O yüzden de biraz fazla drop yiyorum.
Arka planda birkaç tane program çalıştığı için. Ama olsun, nadir yiyoruz ya, arada sırada drop giriyor o kadar. Yollar boş, güzel. Server kalabalık ama yollar boş, trafik yok. Önceden buralar hep dolu olurdu. O zamanlar özledim ha, özlemedim değil. Gece giriyorum yine aynı bu yoğunlukta. Gündüz giriyorum bu yoğunlukta. Bir böyle kalabalık halini yakalayamadım ya. Genelde şey oluyor, yukarı çıkarken aşağı inenlerde trafik oluyor. Aşağı inerken yukarı çıkanlarda trafik oluyor da dayı öyle de durmazsın da. Dorseye yine vurduk ya. <laughs> Ama önümüzde kalabalık. Ama onlar aşağı mı iniyor, yukarı mı çıkıyor, ne yapıyor belli değil ki. Önümüzdeki de hiç gitmiyor ha. Senin yapacağın işe sıçayım ben ya. Az yürü da. Yürü yürü. Dorsem kaldı şeyde. Yürü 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 yürü. Abi gelmeyecektik ya. Sığarım diye düşündüm de. Ha şimdi geçersiniz. Ha tamam. Ben şuraya bir bakayım bakalım. Açık mı? Açık, tamam. Gideriz. Dur kontrole gidelim. Adamları riske atmayalım. Abicim biz buradan şimdi döneriz be. Döneriz de önümüz açıldı mı? Açıldı. Tamam gideriz. Sıkıntı yok. Güzel. Abi dur, burada yapma. Burada donma. Burada donma. Dayı durma da birden ya. Şu önümdeki çok kıl bir adam ha. Çok aniden Roman. Romanlı değil misin sen? <laughs> Senin mi? Birden duruyor, şey diyor, yavaş çıkıyor zaten. Ben de gazı istediğim gibi basamıyorum ki klavyeden. Hadi abi yürüyün abi ya. Yürüyün ya. Hadi ya. Öndeki ağır yüklü taşıyan arkadaş bayağı yavaş çıkıyor. Bizim 709 tamam. Alttan bir şey falan yazarlarsa. Ben böyle genelde ağır yük taşıdığım zaman hızlı gidenlere yol veriyorum da. Yakıyorum dörtlüleri, yavaşlıyorum, geçiyorum hafif sağa. Sollayan solluyor, bazıları sollamıyor, onların tercihi yani. Dayı yapma da ya. Acaba benden mi kaynaklı adam bir anda duruyor falan. Yavaş yavaş inelim. Hızlanınca kasıyor ya. Sakin sakin indik. Evet. Dur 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 dur. Gelme. Güzel. Sakin böyle bir iniş oldu da kasma da gözünü yağını sevdiğim bir droplanma da bir droplanma ya. Bir droplanma ya. Bir droplanma. Abi dur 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 dur. Oy oh my god. Durma sen de pat diye. Sinirlendim ya. Sanki arkası dolu. Pat diye duruyor gerizekalı adam ya. Bu videoda boş yapamadım. Kusura bakmayın. Biraz çünkü bugünden beri uğraştığım için enerjim kalmadı. Bir de yarına video yetiştirmem lazım. Videolarım vardı da montajlanacak da çekmiştim bir iki tane. Ama onlar da hep böyle FPS sorun olduğu için dedim bunlar olmaz. İzlenmiyor zaten abi. Ortalama görüntüleme süresi 40 saniye falan. Abi kim izler ki öyle dona dona giden video? Umarım bir video öyle olmaz. Yine don. Tövbe estağfurullah. Dur pat diye durun. Maden girişi yoğun. Evet buralar yoğun. Buralarda trafik var. Bekleyeceğiz daha. Baksana şuraya çıkmışız dışarıya. Sollama. Geçme. Geçiyorum ben, gidiyorum. Senin ben yapacağın işi Sakinim. Sakin. Şerefsiz adam. Açıldı mı? Açılmadı ki. Burayı niye bu kadar sıkıştırdık ki? Dayı sen ne yaptın? Abicim buradan bu tır çıkmaz da F7 çek da ya da hızlı kaydına dön da kardeşim ya. Bizi de bekletiyorsun burada ya. Ben buradan o şekilde hep de geçemem ha. Aa, takarım ben oraya ya. Harbi <laughs> takarım ben oraya, ben geçemem öyle ki. O adam güzel geçti oradan. Maşallah subhanallah. Ha tamam, adam gitmiş oradan zaten. Sıkıntı yok. O girsin götün o korona, tövbe estağfurullah ya. Farkındayım. Videonun böyle enerjisi düşük biraz. Kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın. Ama bir sonraki videolarda telafi edeceğim. Dediğim gibi bugün çok yorgunum. Bir de geç saat olduğu için böyle enerjim kalmadı artık. Hani bugünden beri uğraşıyorum, nasıl yaparım, ne ederim falan diye sildim programları, baştan yükledim, bilgisayarın driverlarını falan güncelledim ama yemedi, yine yemedi, yine yemedi, yine yemedi. OBS'in FPS sorununu çözüyorum. Bu sefer oyunu 1 FPS 2 FPS'de oynamak zorunda kalıyorum. Böyle bugünden beri hepten var ya sinir küpü oldum. Sabahtan beri uğraşıyorum. Buralar kalabalıkmış bayağı ya. Millet hep burada. Keşke çıkarken video çekseydim de neyse olsun. O zaman da çok uzun sürerdi ya. Şu an bir de aklımda şey var. Montajda nasıl yapacağım acaba diye, senkronizasyon olayını nasıl tutturabilirim? Çünkü ekran görüntüsünde sesimi kaydetmiyor ya. Onu nasıl yapacağım? Şu an onu düşünüyorum bir yandan da. Biraz kafam dolu yani o yüzden. O kornalar girsin götünüze ya. Başka bir şey demiyorum. O kornalar girsin götünüze ya. Tövbe estağfurullah ya. Gitmeyin de gitmeyin de tıkamayın da yolu ya. Adam virajın içinde zaten. Siz bir daha niye gidip yolu tıkıyorsunuz ya? Kayalım az daha aşağı da şurada bekleyelim bari. Boşuna buraya tıkamaya gerek yok ki. Bak tıkandı işte, dönemedi salak. Kırmızı bari sen yol ver da. Oğuzhan. Tamam verme zaten, senden sonra trafik yok. Tamam bundan sonra yol bizim hadi. Arkamızda tıkandı çünkü geldiler geldiler geldiler, tıkandı yol. İndik sağ salim indik. Evet yakıtımızı götürdük. Biraz geç oldu ama yapacak bir şey yok. Trafik çoktu arkadaş yani. Şöyle şu arkaya gidelim de burada yakıt doldururuz. Bitenlerin yakıtını. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki promods videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.